Merhaba herkese, ben Lidya ve sizi bugün platformumuzun yeni bir özelliğiyle tanıştıracağım için heyecanlıyım. Öncelikle bir grafiğimizi açalım. Ve BIST yüz grafiğimizi açtık ve herhangi bir zaman diliminde bu grafiği görüntüleyebiliyoruz. Bahsettiğim özelliği, bahsettiğim sosyal araca ulaşmak için sağ menüden izleme listesi, alarmlarımız ve haberlerimiz olduğu, e, yan menüde buradaki yeni sembolümüz fikirler sembolüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kısa fikirlerimiz var. Buradaki fikirler platformun diğer kullanıcıları tarafından paylaşılıyor. Spesifik sembol ile ilgili aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz ki burada başlangıç sorumuz da aklınızda ne var? BIST grafiğimiz açıkken veya X B grafiğimiz açıkken ancak o sembolle ilgili, o grafikle ilgili fikirleri görebiliyoruz. Buradaki tüm fikirler BIST ile ilgili. Bu akıştaki fikirlere oy verebilirsiniz. Mesela artı veya eksi olarak. Ayrıca yorum da yapabilirsiniz. Başka bir grafiğe gidersek, Ereğli Demir ve Çelik'i açalım. Burada benim fikirlerimi görüyorsunuz şu an. Şöyle bir şöyle bir üçgen çizmiştim ve bu üçgenin tekrar testi gelir mi diye bir soru sormuşum buraya. Ayrıca pozitif bir oy da almışım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ereğli grafiğini açıp fikirler kısmına gelirsiniz. Buraya bana yorumda bulunabilirsiniz. Başka bir grafiğe geçelim. Daha çok yeni bir özellik olduğu için bütün sembollerde fikir olmayabilir ama ilk fikrinizi siz yazabilirsiniz. Sasa grafiğimize geçiyoruz. Aa, buradaki arkadaşımız sekiz oy almış. Bunu biraz kısalım ve başka bir grafiğimize geçelim. Hmm.
Güzel bir grafik. Arkadaşı bir oyla tebrik edelim. Bitcoin grafiğine bakalım. Çokça fikirler var. Sanırım bu videoda en fazla fikir gördüğümüz sembol. <laughs> Buradaki yorumu merak ediyorum. <laughs> İlginç. Bu sembolde gördüğünüz gibi fikir akışını çok önemli bilgiler edinmek için kullanabilirsiniz. En önemlisi de piyasanın genel beklentisini ölçmek. Buradaki katılımcıların fikirleri piyasadaki genel beklenti hakkında size bilgi verebilir. Ana sayfamızdan da bir grafiği aradığımızda sembole üst bakış butonuna da tıkladığımız zaman açılan sayfada fikirleri tekrar görebiliyoruz. Ayrıca burada gördüğünüz gibi iki tane fikirler, fikir akışımız var. Biri analiz fikirleri için yayınlanmış olan trade fikirleri, üyelerimizin paylaştığı grafikler. Yeni eklenen özellik ise daha çok anlık olarak aklımızdan geçen fikirler. Unutmamamız gerekiyor ki platformumuzda her sosyal alanda olduğu gibi mesajlar moderatörlerimiz tarafından kontrol ediliyor. Fikir akışı alanında da kullanım koşullarımız geçerli. Tekrar bir sembolün sayfasına gelirsek, burada yer alan bütün bilgilerden genel bakış, haberler, fikirler, finansal bilgiler, teknikler ve tahminlerle birlikte artık sosyal bilgiler de mevcut. İlk fikirler akışımızın çok grafik odaklı olması nedeniyle izlenmesi ve takip edilmesi biraz daha zor ve biraz daha odak gerektirir olabilir. Ancak buradaki fikirler gerçekten kısa, belki de haber odaklı veya anlık düşünce odaklı fikirler akışımız. Yatırımlarınıza karar verirken anlık olarak diğer kullanıcılarının fikirlerini de merak ediyor olabilirsiniz ve bu akışı kullanarak diğer piyasa katılımcılarının fikirlerini sorabilirsiniz.
Biliyorsunuz sosyal medya yatırımcılar ve alım satım yapanlar için vazgeçilmez bir araç haline geldi. Piyasa haberlerinden hızlıca haberdar olmak, en iyi fikirleri paylaşmak ve okumak, başkalarıyla doğrudan işbirliği yapmak piyasa araştırma sürecimizin son derece önemli parçaları. İşte bu yüzden biz de bu fikir akışımızı size sunduk. Daha önce bahsettiğim gibi bu fikirler diğer piyasa katılımcıları tarafından, yani aslında bizim gibi yatırımcılar tarafından paylaşılıyor ve herhangi bir sembol için genel duyguyu ve beklentiyi hızlı bir şekilde ölçmek için kullanılabilir. Bu alanda diğer yatırımcıların ne hakkında konuştuğunu ve yükseliş mi yoksa düşüş mü beklediklerini sorabiliriz veya sormadan bile öğrenebiliriz. Ayrıca bu alanı sohbet etmek için de kullanabiliriz. Anlık olarak bir grafiğimize bakıyorsak ve o grafiğimizi çiziyorsak, yan menüden fikirleri açarak oradaki diğer kullanıcıların fikirlerini de okuyup onlarla birlikte hem grafiği çizebiliriz, hem sohbet edebiliriz, hem fikirlerini sorabiliriz. Diyelim ki grafiğimizi çizdik ama henüz analiz fikri olarak paylaşmak istemiyoruz. Bu durumda ne yapıyoruz? Gelişmiş grafiğimizi açalım önce. Burada şöyle bir dikdörtgen çekelim, çizelim. Yorum olarak bu grafiğimi eklemek istiyorum. Gördüğünüz gibi grafik eklendi ve burada sizce nasıl diye sorabilirim. Anlık olarak grafiğimi çizerken fikir akışını kullanarak diğer yatırımcıların analizim hakkında ne düşündüklerini sorabilirim. Diğer yatırımcılar bu grafiğe oy atabilir veya yorum yapabilir. Şimdilik silelim. Fikirler şu anda beta aşamasında. O yüzden lütfen tüm geri bildirimlerinizi, feedbacklerinizi bize iletin, bize gönderin. Bu özelliği geliştirmek için özenle çalışıyoruz. Bunu da bilmenizi istiyoruz. Fikir akışında tüm kullanıcılar okuyabilir, takip edebilir veya oy verebilir. Ancak sadece ücretli plan sahipleri, yani Pro, Pro Plus veya Premium plan sahibi olan kullanıcılarımız bu alanda doğrudan fikirlerini yazabilir veya yorum bırakabilir. Bu sosyal aracı beğendiniz mi? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Düşüncelerinizi dikkate alıyor olacağız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.